Linalarım. Bugün sizinle birlikte Jisoo'nun Instagram hesabını taklit edeceğiz. Ben bu seri bitmiş diye biliyordum ama tek Jisoo kalmış. Ben de Jisoo yapacağım tabii ki de. O zaman başlayalım. İlk olarak şu kıyafetimi giydim. Çünkü aşırı tatlı. Şu glossumu süreceğim. Şöyle ve şu ne var? Heh. Şöyle farımdan da sürüyorum. Ama ya çekecek kimse yok. Bir dakika. Gelin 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 gelin. Merhaba acaba. Merhaba merhaba. Acaba beni çekebilir misiniz? Çekmek mi istiyorsunuz? Aynen öyle. Çekmek istiyoruz. Lütfen çekebilir misiniz? İyi tamam, düşüneyim. Tamam tamam, geliyorum. Çekeceğim. Çok teşekkür ederiz. Hemen koş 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 koş. Tamam, sen bakın. Kamera alacaksınız. Çıt yapacaksınız böyle. Tamam. 3, 2, 1. Teşekkürler. Daha siz bana lazımsınız ama gitmeyin, tamam mı? Tamam. Ve sıradaki fotoğrafımız böyle masmavi. Arka plan değiştirmeyeceğim. Hazır mısın? Çekiyorum. Dur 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 dur. Makyaj yapmadık. Şöyle bir eyeliner çekeceğim ama nasıl çekeceğim? Eyelinerım yok benim. Şöyle. Tamam, hazırım. Sıradaki fotoğrafa. Yanında gördüğünüz gibi Hello Kitty olmuş. Ben de onu yapacağım. Üşenmedim. Telefonumu evden alıp geldim. Ve aynada bu pozu vereceğiz. Mesela yanında gördüğünüz pozu. Bu sefer sen çekmeyeceksin. Ben çekeceğim, tamam mı? Ben sana atarım zaten. Çektim. Çok güzel oldu. Sıradaki fotoğrafa en yakın olan Hello Kitty de bunu giydim ben de. O zaman sıradaki fotoğrafa geçelim. Çekiyorum. Çekiyorum. Allah, bunu yanlışlıkla çektik. <laughs> Sıradaki maalesef Jisoo'nun altındaki kıyafeti bulamadığım için ben de böyle pantolon giydim. Tamam, çok güzel oldu. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bu arada çok teşekkür ederim hepini, ama kusura bakmayın ama sizi de rahatsız ettim. Yok canım, ne kusuru, hiç kusur bile değil. Zaten ben bunu söylemek istiyorum ki küçüklüğümden beri YouTube kanalımda oynamak istemiştim. Ha, tamam o zaman görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.